Hocam, Akit Televizyonu'ndan katılıyorum programa. Sayın Başkanım, İBB'nin halk ekmek büfeleriyle ilgili hafta içi çeşitli çalışmalarda bulundum. Bizzat ben gittim, röportaj yaptım. Halk ekmek bayi sahipleri özellikle talep ettikleri 400 ekmek varsa ekmeğin karşılığının İBB tarafından 200 tane verildiğini, gönderildiğini söylüyor ve bunun yoğunluğa neden olduğundan bahsettiler. Aslında halk ekmek kuyruklarının İBB'nin şu an ihtiyaçları karşılamadığından dolayı kaynaklandığını ilettiler. Böyle bir şey var mı efendim? Sayı olarak normalin üzerine çıkıldığını ben de takip ettim daha önceki verilerle kıyaslandığı zaman. Bu konunun gerçeklik payı nedir sizden öğrenmek isterim. Efendim son olarak eklemek istiyorum. Ben toplu taşıma kullanan biriyim ve filyasyon ekiplerinin özellikle yapmış olduğu çalışmalarda toplu taşımadaki Covid virüsü bulaş riskinin çok yüksek olduğu söyleniyor ve toplu taşımalar gerçekten çok yoğun. Metrobüsten tutun tramvaya, aklınıza gelebilecek tüm ulaşım araçları. Eski dönemle kıyaslamak değil asla efendim, yanlış anlamayın ama gerçekten gözle görülür bir yoğunluk var. İnsanlar mı dışarı çıkıyor yoksa İBB'nin mi bu konuda bir araç eksikliği var? Bu konuyla alakalı fikriniz nedir efendim, öğrenmek isterim. Teşekkür ederim.
Evet. Şahsını tanımam. Ama temsil ettiğin kurum bir gazete kimliğini taşımıyor. Televizyonu bilemem. Hani kurumsal, ben televizyonunuzu takip etmiyorum. Bu kimliği taşımıyor. Aynı ismi taşıdığınız için. Bugünkü Akit Gazetesi'nin manşetinin içinde altında bir haberi okudunuz mu? Hayvan Ekrem yazıyor. Okudunuz mu? Onun için ben sizin kurumunuza cevap vermeye tenezzül dahi etmem. Niye? 16 milyon insanın yöneticisine ve 5 milyona yakın insanın oy verdiği bir insana davranış biçimini düzenleyemeyen ve bu konuda kalemi sapkınlaşmış, haber yapma biçimi sapkınlaşmış, dili bozuk tavırlarla hareket eden bir kuruma bu anlamda cevap vermem. Şunu söyleyeyim, halk ekmek konusunda da gözünüz yanlış görmüş. Toplu taşıma konusunda da yorumu belli bir an üzerinden yapan ve her zamanki gibi ne yazık ki vicdan ve adaleti yorumunuzun içine hiç katmadan ön yargılı bir soru sorduğunuzu ifade ederim. Bu söylediklerimin hiçbirinin şahsınızla ilgisi olmadığını da belirtmek isterim.